Ben seni çekmeye gelmedim buraya. Bakıcı istiyorsan kendini alabilirsin.
Arkadaş galiba delüzyonel oldu. Soğuk suya giremeyen erkek mi olur?
Geldiğinden beri bize sorun çıkartıyor.
Lalalala.
Denize geldik. Taylan ve Nisan geldi. Deroş zaten hep burada. Biz bir koya geldik böyle. Çok güzel. İşte bu da çok güzel. Gezintiye çıkalım dedik. Ama su dehşet soğukmuş. Taylan sen bu suya nasıl gireceksin? Ben söyleyeyim. Girmeyeceğim. Aa, burada bir şey var. Neyse. Herkes gitti. Ben çok geride kaldım. Ama bir şey diyeyim mi? Ortam efsane. Bayağı iyi. Şu denizin maviliğine bakın. Çok iyi burası. Bayıldım. Çok zor.
Terliklerim temizleniyor.
Sonunda ay
<laughs> Rüzgar gibi.
uçuyordum. Acaba buraya mı taşınsak?
Ama oradan denize nasıl gireceğiz?
Buradan denizdeki gitmez.
Bak şurada sığlıklar var, kayalar var.
Ben oraya gideceğim.
Gel gidelim. Hala şu tişörtü alsana gelmiyorsunuz.
Derin, siz gelecek misiniz?
Geleceğim.
Derinle Taylan bizi sattı.
Evet.
Biz Nisan'la geziyoruz. Bizi bırakan canımız, sevgililerimiz orada eğleniyorlar. Ay yakında kalmış. Nisan'la buradayım. Burada çok fazla bir deniz canlısı yok anladığım kadarıyla.
Çok rüzgar var. Ama çok keyifli.
Ama sen kafama gene na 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 na.
<laughs>
Beni verin şunu geri. <laughs>
Aa, gözlüğünden ben çıkıyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Gözünden görüyor musun?
Evet, ben oradayım. Aa. Onlar hala bizi bekliyorlar. Ben biraz da kendimi çekeceğim. İnanılmaz rüzgar var ama acaba duyuluyor mu sesimiz?
Bak. Şu da çok tatlı duruyor. Ben oradan geçmiştim harbiden bir
Ben de oradan geçmiştim. Gel oradan geçelim.
Ya.
Ne yapıyorsunuz? Onlar hala olduğu yerdeler. Nereye gittiniz? Şuraya gitmişler.
Aa, oraya mı gittin?
Keşke biz de gitsek.
Nasıldı orası?
Yalan söylüyor, bizi kandırıyor ya. Bilmez miyim? Oturduğumuz yere gidiyoruz, orayı da gösterelim. Ama daha yol varmış. <laughs> Deri. Buradaki kayaların şekli farklı. Ircı.
Sen
Aa, çok havalı çıkıyorsun.
Şu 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 şu. Aa, burası şey, Meşe palamudu. Peki yukarıda şey ne arıyor?
Şurada demir var evet.
Evet.
Taytaya bak. Ay şimdi gözlük vereyim mi, daha havalı olursun.
Bak benim çok güzel bir şey.
bu halimde yeter.
<laughs> Ediyorum.
Hemen röportaj moduna geç. Bundan altı sene önce falan babamla hep buralarda, şuralarda <laughs> dalmaya gelirdik. Şuralarda şöyle. Bir gün daldık, yanlış hatırlamıyorsam on metrede falan bir tane kanyon gibi bir şey vardı. İki tane kaya ortası yarıktı. Sonra bize babamla daldık. Aralardan geçiyorduk böyle. Tepemizden de balıklar falan geçiyordu.
Oo, çok iyi ya.
Asla unutmam.
Tabii ki de unutamazsın.
Babamla dalmayı çok özledim. Hep dalmaya geliyorduk babam buralara, kömür limanını falan. Çok güzel oldu. Bir gün son kez daldım ve bunun farkında değilmişim.
Ben buralara... Hı. Ben de buralara hep annemlerle geliyordum küçükken. Bir de bizim böyle bir annemin arkadaş grubu vardı. Onun çocuklarıyla geliyorduk. Biliyorsun kim oldu. Neyse. <laughs> Top falan oynuyorduk. Bir de buranın suyu hep buz gibi oluyordu ve biz buraya geleceğimiz zaman sebebini bilmediğim bir şeyle sabah ezanında uyanıp geliyorduk. Hani kahvaltımızı burada ediyorduk. Öğle yemeğimizi burada yiyorduk. Akşam bir de burada mangal yapıp öyle dönüyorduk. Bir tam günü hemen hemen yirmi saate yakın burada geçiriyorduk. Çok korkunç oluyordu. Kılıyordum kanka bir noktada. dört dakika olmuş. Elif kırk kırk bitmeyecek arkadaşım. kırk kırk bitmez. Oturak var. Pis biraz.
Mikrofonu çıkardım. Çünkü çok rüzgar var. Denize girdik çıktık. Çok güzeldi deniz. Tek sıkıntı çok soğuktu. Tayland hipotermi geçirdi. İlk o çıktı. Denizde galiba bayılıyorum sandım bir sıra. İnanılmaz soğuktu çünkü. Konuşmak ister misiniz? <laughs> Çünkü şu an mikrofonumla mal gibi hissediyorum kendimi.
Ne konuşacağım bilmiyorum. Deniz çok soğuk. Aşırı soğuk ama böyle şey gibi. Giriyorsunuz, bütün bedeniniz böyle baştan aşağı uyuşuyor. Hiçbir şey hissetmemeye başlıyorsunuz. Ondan sonra arada bir kafanızı <laughs> sokup çıkardıkça beyniniz apayrı uyuşuyor. Taylan erkek arkadaşım <laughs> hipotermiler geçirdi suyun içinde. Kendini sağa sola attı, sinirlendi. Elif'le ben yüzdük. Çok eğlenceli. <laughs> Ne anlatacağım bilmiyorum.
Ben de böyle olunca çok garip oluyorum.
Evet, az önce çekerken hiç şey olmuyordu ama elinde mikrofon olunca bir böyle şey oluyor. Anladın mı? Hani sürekli suyun içinde şey şakası yaptık. Hani Orkun Işıtmak ne bileyim buz alıyor. <laughs> Ne gerek var, gelsin burada girsin diye. Çok iyi ama gerçekten gelsin burada girsin. Aynısı birebir bence. Hiç buzlu suya girmedim ama bence çok soğuk. Çok güzel. Sevdim.
Evet, bazen öyle yapıyor. Ee, değiştirebildiğin her şey değişti.
Bu kadar.
Yani şifreyi değiştir.
Taylan çok süslü olduğu için hazırlanıyor şu an.
Hadi gidiyoruz.
Ver.
Eğleniyoruz.
<laughs> Yapma onu. <laughs> Geğirecekti.
Şu an yanıyoruz.
<laughs> Aa, bir de ekstra olarak inanılmaz tuzlu buranın denizi.
Diğer
Hani o kadar tuzlu ki bakayım.
tepecik dağ gibi bir şey var oluyor ya burada.
Buralarımdaki tuzlar şu an kameradan kesin görünmüyordur ama tuz içindeyiz.
Dibine konuşlandık. Orada.
<laughs> Ya salak çocuk. Şapkanı tak.
Merhabalar. Nasılsınız bakalım? Küçük haşereler. Lalalala.
Ama o neye bağlı? Neler hissettim?
Suda hissedemedim. Hissetsem böyle olmaz. <laughs> Cinli Koy'a gitmeyi taraftarıyım.
Nova Prospect'ten bakalım neresi cinliyse oraya göre bir karar verelim.
Bir de uygulama varmış, gördünüz mü onu? Ne cinli yerlere atıyor sözde.
Tamam, hatırladım onu.
En yakın oraya gidiyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Mertcan Bahar videosunu izlemiştim. Bana güzel bir referans oldu.
Yoksa gidecektin yani.
Referans oldu. Yani o sayesinde artık uygulamayı kullanmıyorum. O kadar kötü oldu, <laughs> gördün. Biz neden şnorkel ve gözlük takımı getirdik, kullanmadık?
Pis çünkü.
Bakımları geç.
Yosun tutmuş. Derinin hakkında konuşacağız arkadaşlar. Geldiğinden beri bize sorun çıkartıyor. Burası çok soğuk. Üşüdüm. <laughs> Yürü- Yürüyemiyorum. Taşlar var, kum yok. Ayaklarım acıyor, batıyor taşlar. Ben seni çekmeye gelmedim buraya. <laughs> Yani bakıcı istiyorsan kendini alabilirsin ama ben değilim. <laughs> Serzenişlerim bu kadardı.
Arkadaş galiba delüzyonel oldu. Soğuk suya giremeyen erkek mi olur? Adam yarım saat bekledi ve denize giremedi. Soğuk diye. Ayak bileklerine kadar denize girdi. Ben zorladım da anca daldı. Onun dışında çıkmak için can atıyordu. Denizden çıkmak isteyen erkek mi olur? <laughs> Kendi korkaklığını bana yüklüyor arkadaş. <laughs> Korktuğu her şeyi çevirip benim üstüme atıyor. Söyleyeceklerim bu kadar.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bira şişesinden <laughs> şöyle çalabilir.
Oo. Oo.
Orko Orkestramız bu kadar.
Ben de
<laughs> Senfoni bitti.
Çevirir misin şuraya? Şu kadar güzel bir denizden çıkmak için can attı. Biz hepimiz dalıyorken kendisi ben üşüyorum, çıkmak istiyorum dedi. Böyle erkek mi olur? Yok yok iyi. Şurana daya. Biraz da şöyle yap hafif.
Ne yapıyorsunuz acaba ya?
Benden ses çıkmıyor.